Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta resimlerin arkasına gizli bir kapı nasıl yapılır bunu biliyor muydunuz? Gördüğünüz gibi. Mağarada gezerken lava mı düştünüz? Yanınızda bir kova su bulundurursanız olduğunuz yere bıraktığınızda kendinize böyle bir koruma kalkanı açar. Ruh kumu üzerinde yürümek normal çimde yürümekten daha zordur. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ruh kumu üzerinde hızlı yürümenin yolu yürürken C T R L ve Space'e basmaktır. Gördüğünüz gibi. Suyun altında blok kırmak zordur. Ama yanınızda çit varsa ilk önce normal deneyelim. Bir dakika, Game Mode'dan çıkalım. Normal deneyelim. Görmüş olduğunuz gibi çok yavaş. Ama böyle çitle deneyelim. Çok hızlı. Suyun altında uzun süre yüzmek istiyorsanız görmüş olduğunuz gibi hava kabarcığımız azalıyor ve bir kenara meşale koymaktır ve onun ondan çıkan havayla yararlanmaktır. Çölde kumlar bu şekildedir. Altta kum taşı ve üstte normal kumlar. Kum taşının birini kırdığım, kırdığımızda, alta meşale koyduğumuzda görmüş olduğunuz gibi kumlar yer çekiminden etkileniyor ve hepsini böyle rahatlıkla toplamış oluyoruz. Şartel sayesinde rayların yerini değiştirebileceğinizi biliyor muydunuz? Yapışkan piston sayesinde rayın yerini değiştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi ruh kumu üzerinde yürümek zordur ama bu ruh kumunun altına eğer buz koyarsanız daha da zor olur. Önünüzde böyle büyük bir duvar mı var? Buradan çıkmak için yanınızda bir adet su kovası olması yeterli. Koyuyoruz bir üst basamağa. Görmüş olduğunuz gibi en tepedeyiz. Hasat toplamaktan sıkıldınız mı? Böyle bir düzenek kurun ve görmüş olduğunuz gibi Etrafta neden eyer bulamıyorum veya yapamıyorum diyorsanız sadece böyle bir mağara bulup o mağarada bir chest olup ve o chest'in içinden eğeri almalısınız. Başka türlü eyer yapamazsınız veya mod paketi indirmelisiniz. Şimdi gösterecek olacağım şey sadece yaratıcı modda olan bir şey. Böyle yüksek bir yere çıkıyoruz ve bir hayvanın üstüne olta atıyoruz. Ve ona gelince çekiyoruz ve bırakıyoruz. Biraz daha yüksekten yapalım. Raylarda takılma mı yaşıyorsunuz? Böyle bir düzenek kurun. Bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir takılma yok. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Enderman'e bakamazsınız. Baktığınızda size saldırır. Ama kafanıza bal kabağı giyerseniz sizin ona baktığınızı fark etmez. Ve kolayca bakabilirsiniz. Hayvanları pişirmek için ocak yapmanıza gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi hayvanı yakın ve öldüğünde direkt pişmiş et alın. Böyle yüksek bir tepe yaptınız, e, fakat aşağı inmekten korkuyorsanız Shift'e basarak ilerlerseniz arkadaşlar hiçbir zaman düşmezsiniz. Ve böylece yakın bir yerdeki suya kadar böyle gidebilirsiniz. Oyunda Shift'e basılıyken hiçbir zaman aşağı düşmez. Çit kapısı yapmaya artık son. Görmüş olduğunuz gibi böyle farklı bir çiti koyduğumuzda kendimiz girebiliyoruz ama asla koyunlar veya inekler çıkamıyor. Dalgasız bir havuz yapmak istiyorsanız böyle bir her köşesine görmüş olduğunuz gibi dümdüz bir su. Mağaradaki rayları ve örümcek ağlarını ko-, toplamanın kolay yolu duvara su bırakın ve görmüş olduğunuz gibi çok rahat toplayabilirsiniz. Bir yere çok hızlı gitmek istiyorsanız böyle bir düzenek yapın ve Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde gidip gelebilirsiniz. Kumda yetişen bir kamışın toprakta yetişen bir kamıştan daha hızlı büyüdüğünü biliyor muydunuz? Yüksek bir yere ev yaptınız ve oradan çok hızlı inmek istiyorsanız böyle son iki basamağa sarmaşık koyun. Vagonlara binmek için illa yanında olmanız gerekmez. Görmüş olduğunuz gibi duvarın içinden geçtim. Tek bir şartelle beş adet kızıltaş lambasını yakabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi basınç plakalarından hiçbir zaman su geçmez. Tahta olan her şey yanabilir. Tahta kılıç, tahta kazma, tahta kürek, tahta balta. Kaktüsü çöp olarak da kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi üstüne attığımız her şey kayboluyor. Arkadaşlar, cehenneme gittiğinizde orada gastlarla karşılaşabilirsiniz. Gastlar camlardan göremez. Ve kendinize böyle bir koruma kalkanı oluşturabilirsiniz. Yeniden çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi görmedi. Dışarı çıkalım. Gördüğünüz gibi.